Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. dokuzuncu sınıf ders notlarımızı çözmeye devam ediyoruz. Sizler için hazırladığım bu ders notlarının P D F'i açıklama kısmında sizlere ücretsiz olarak sunuluyor. Oradan indirip kullanabilirsiniz. Yeni sisteme göre arkadaşlar diğer testlerimiz de yine açıklama kısmında. Oradan onlara ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, destek için yorum yazmayı unutmayın diyelim. Ve hemen başlayalım. Atom modelleriyle bu videomuza devam edeceğiz arkadaşlar. Aslında hani ortaokuldan gelirken bunları bildiğinizi varsayıyoruz ama özellikle bu Rutherford'da falan tabii ki tam olarak ayrıntısıyla anlatılmıyor. Burada bir kez daha üzerinden geçeceğiz bundan dolayı. Bir kere atom kelimesi nereden geliyor? Oradan başlayalım arkadaşlar. Milattan önce yaklaşık dört yüz yıl önce Yunan bir felsefeci arkadaşlar Demokritos diyor ki elinize bir nesne alın, bunu bölün, bir daha bölün, bir daha bölün, bir daha, bir daha, bir daha bölebildiğiniz kadar bölün. En son bölemediğiniz bir noktaya geleceksiniz. İşte o zerrecik bölünemezdir diyor. Yunanca'da atomos kelimesi arkadaşlar bölünemez demek. Ve diyor ki madde bu zerreciklerden oluşur. Bu atomoslardan oluşur diyor arkadaşlar. Yunanca'da ne anlamına geliyor? Hemen yazalım buraya. Bölünemez anlamına gelen atomos, bakın kelimesinden türetilmiş. Tabii ki bu çok felsefi bir yaklaşım, bilimsel bir yönü yok. Ama yine de insanlar asırlar boyunca arkadaşlar maddenin en küçük yapı birimine atom demeyi tercih etmişler. Herhalde felsefeci Demokritos'a olan saygılarından dolayı. Ancak bu konuda geliştirilen ilk bilimsel model arkadaşlar Dalton atom modeli. Dalton tarafından geliştirilmiş. Dalton deyince benim aklıma bakın burada gördüğünüz misketler geliyor. Çünkü Dalton atomu misketlere ya da bilardo topuna benzetiyor. Diyor ki Dalton içi dolu küreciklere benzer diyor arkadaşlar. İçi dolu küreciklere benzer diyor. Bunu bu şekilde de tanımlayanlar var. Yani bilardo topu modeli şeklinde de tanımlayanlar var. Bir elementin tüm atomları birbirinin aynısıdır diyorlar arkadaşlar. Ve farklı cins atomların kütleleri de farklıdır diyor. Tek bakın belki de doğru diyebileceğimiz yer burası. Atomlar belli sayılarda birleşerek bileşikler oluştururlar. Yani katlı oranlar kanunu ifade ediyor. Bu doğru arkadaşlar. Ve atom diyor ki bölünemez. Bakın bölünemez. Biz bugün neyi biliyoruz? Biz bugün atomun içi dolu kürecik olmadığını biliyoruz. Çünkü atomda büyük boşluklar var arkadaşlar. Bir elementin tüm atomları birbirinin aynısıdır diyemeyiz. Çünkü izotop kavramı var arkadaşlar. İzotoplar. Biliyorsunuz izotopların proton sayıları aynı, yani aynı elemente aitler ama kütle numaraları farklı. Dolayısıyla aynı elementin farklı kütleli tanecikleri diye geçiyorlar. Ve biz bugün neyi biliyoruz arkadaşlar?
Atom bölünebilir. Radyoaktivite bununla uğraşıyor arkadaşlar. Dolayısıyla atom bölünemez ifadesi de yanlış olmuş oluyor. Dalton dediğim gibi ilk bilimsel atom modeli. Daha sonra Thomson atom modeli geliyor arkadaşlar. Tabi Thomson'ın zamanına kadar ne keşfediliyor? Proton, elektron vesaire keşfedildiği için Dalton arkadaşlar bunları da işin içerisine katarak bir atom modeli geliştiriyor. Diyor ki demek ki atomun içerisinde de artı ve eksi yükler vardır diyor arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz gibi, bu şekilde gördüğünüz gibi atomu neye benzetiyor? Üzümlü keke benzetiyor arkadaşlar. Bakın üzümlü keke benzetiyor. Onun için zaten üzümlü kek modeli diye de geçiyor bu, dikkat edin. Buradaki üzümler eksi yükleri. Buradaki kekin hamuru ise arkadaşlar artı yükler ifade ediyor. Burada diyor ki artıların sayısı eksilerin sayısına eşit. Eşit olduğu için de atom nedir diyor? Nötrdür diyor. Mesela arkadaşlar bu doğru. Thomson atomun ne olabilmesi için? Nötr olabilmesi için artı yüklerin eksi yüklere eşit sayıda bulunması gerektiğini söylemiş. Aynen öyle arkadaşlar. Ve bu sayede de atomun ne olduğunu, nötr olduğunu ifade ediyor. O zaman bir de şöyle bir şey söylüyor arkadaşlar. Atomun kütlesinin tamamını, elektronların kütlesinin çok küçük olduğunu bildikleri için, yani elektronlar şöyle bin sekiz yüz kırk tane elektron ancak bir protonun kütlesine yaklaşıyor. Dolayısıyla elektronların kütlesini ihmal ediyor ve diyor ki atomun kütlesini büyük oranda protonlar oluşturur şeklinde ifade ediyor arkadaşlar. Onu da yazalım şuraya. Elektronların kütlesi atomun kütlesi yanında oldukça küçük, evet, olduğu için atomun kütlesini ne oluşturur arkadaşlar? Pozitif yükler, yani neler arkadaşlar? Protonlar oluşturur şeklinde ifade ediyor. Bakın öncekine göre tabii ki daha doğru. İçerisinde artı ve eksi yükler var. Öbürü neydi? Sadece içi, içi dolu kürecik diyordu. Bakın burada artı ve eksi yükler olduğundan bahsediyor. Bu artı ve eksi yüklerin eşit sayıda olması gerektiğinden bahsediyor nötr olması için. Ama bunların homojen dağıldığından bahsediyor. Yine aslında burada bir küre mevzusu, dolu bir küre mevzusu var. Yani buradaki artılar belli bir merkezde toplanmamış. Buradaki arkadaşlar en temel hatalardan bir tanesi bu. Ama bakın ne yapmış? Önceki modeli, Dalton modelini bir tık ileri taşımış arkadaşlar. Zaten atom modelleri bu şekilde gelişiyor. Hepsi kendinden öncekinin, değil mi, yaptıklarını bir tık daha ileriye taşıyorlar. Rutherford'un modeline biz aynı zamanda çekirdek modeli diyoruz. Bakın o da nereden geliyor? Rutherford arkadaşlar şöyle bir deney yapmış. Bakın şöyle bir deney yapmış. Buna alfa saçılması deneyi diyorlar. Diyor ki eğer öncekiler haklıysa, Dalton ve Thomson haklıysa benim bu gönderdiğim ışınların tamamının ne olması gerekir? Geri gelmesi, geri yansıması gerekir diyor. Ama arkadaşlar öyle olmuyor. Bakın burada gördüğünüz gibi gönderdiği ışınların çok büyük bir kısmı hiçbir değişime uğramadan dümdüz geçip gidiyor.
Çok az bir kısmı sapıyor ya da geri yansıyor. Bunun sebebini şöyle izah ediyor. Diyor ki demek ki diyor bakın kütle çok küçük bir merkezde toplanmıştır. Elektronlar etraftaki boşluktadır şeklinde ifade ediyor. Böylece bakın ilk defa Rutherford boşluk kavramından bahsediyor. Atomda boşluk olması gerektiğinden bahsediyor. Ve kütlenin nerede olması gerektiğinden bahsediyor arkadaşlar. Çekirdek denilen küçük bir merkezde olması gerektiğinden bahsediyor ki bu deney gerçekten arkadaşlar çok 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 kıymetli ve özel bir deneydir. Bu deneyde Rutherford atomda çok büyük ne olduğunu, boşluklar olduğunu keşfetmiş oluyor arkadaşlar. Atomun kütlesinin çok küçük bir hacimde toplandığını ve bu kısma ne dendiğini, çekirdek dendiğinde söylüyor arkadaşlar. Rutherford'un teorisine ne diyorlar bakın? Çekirdek teorisi de diyorlar. Geri kalan söyledikleri arkadaşlar öncekilerle hemen hemen aynı gibi. Yalnız burada tabii şöyle farklı bir şey de söylüyor. Diyor ki atomun kütlesi çekirdekteki artı yüklü tanecik sayısının yani proton sayısının yaklaşık iki katı diyor. Bakın lütfen dikkat edin buraya. Bir atomun mesela kalsiyumun düşünün. Proton sayısı yirmi ama kütle numarası kırk. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi arkadaşlar yirmi tane de nötron olması. Yani yirmi tane proton var, yirmi tane de nötron var. Adam da zaten bunu hissediyor. Diyor ki proton sayısının iki katı kütleye sahip diyor. Yani burada nötronu bir hissetme var ama arkadaşlar açıklayamıyor, bulamıyor. Daha sonra bin dokuz yüz otuz iki senesinde Chadwick tarafından bulunuyor arkadaşlar. Şöyle adını da yanlış yazmak istemem. Chadwick böyle mi yazılır? Herhalde arada bir tane de C olabilir, şöyle bilemiyorum. Chadwick tarafından bulunuyor ve nötronun bulunmasıyla beraber atomdaki temel tanecikler arkadaşlar tamamlanmış, bulunmuş oluyor. Diyorlar ki elektronlar nerede? Yani tamam eyvallah çekirdekte protonlar var. Elektronlar etrafta diyor. Allah diyor bilmiyorum işte etrafta böyle dolanıyor diyor. Böyle dolanıyor dediği için arkadaşlar bu Rutherford'un modeline aynı zamanda gezegen modeli de diyorlar. Yani elektronların nerede olduğuna dair net bir şey söylemiyor. Peki elektronların nerede olduğuna dair net bir şey söyleyen kim? Tabii ki arkadaşlar Bohr. Bohr diyor ki Bohr'un modeli de arkadaşlar yörüngeli model diye geçiyor. Yörüngeli. Bohr diyor ki elektronlar diyor yörüngelerde bulunur. Elektronlar doğrusal hareket eder ve dairesel bir yol izler şeklinde arkadaşlar ifade ediyor. Diyor ki elektronlar yazalım beraber. Elektronlar yörüngelerde bulunur. Bu yörüngelerde enerji düzeyi katman veya kabuk denir. Bunlar arkadaşlar bakın n eşittir bir, n eşittir iki ya da K, L şeklinde arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört şeklinde gidiyor. Ya da K, L, M, N gibi arkadaşlar harflerle ifade ediliyor.
Çekirdeğe en yakın yörünge en düşük enerji bakımından, en uzaktaki yörünge ise arkadaşlar en yüksek enerjiye sahip. Elektronun çekirdeğe en yakın, en düşük enerjili haline atomun temel hali deniyor. Bakın bu çok önemli arkadaşlar. Yani normalde bakın atom burada bulunması gerektiği gibi bulunuyor. Her şey yolunda. Elektronlar olması gereken yerde. O zaman bu hal ne hal olmuş oluyor arkadaşlar? Temel hal olmuş oluyor. Bohr diyor ki eğer ben atoma enerji verirsem elektronlar diyor üst katmanlara zıplar diyor. Buna da diyor uyarılmışlık denir diyor arkadaşlar. Atomun uyarılmış hali denir şeklinde ifade ediyor. Ancak uyarılmış olduğu zaman yüksek enerjili ve kararsız olur. Bakın burası çok önemli arkadaşlar. Çünkü kimyadaki en temel hususlardan bir tanesi arkadaşlar, kimyasal tepkimelerin maddenin daha düşük enerjili olma isteğinden kaynaklanması. Yani madde her zaman daha düşük enerjili olmak için tepkimeye girme eğiliminde. Atom da öyle. Yani hep daha düşük enerjili olmak istiyor. Şimdi dışarıdan enerji aldı. Elektron arkadaşlar üst katmana geldi ve şu an yüksek enerjili kararsız halde. E ne olacak? Elektron geldiği yere tekrar inecek arkadaşlar. İnerken de diyor ki yukarıya çıkarken aldığı enerjiyi ne yapacak şöyle? Işıma şeklinde dışarıya verecek diyor. Şimdi onlardan bahsedeceğiz. Bu ışımaların neler olduğundan bahsedeceğiz. Burada şu önemli arkadaşlar. Bu model, Bohr atom modeli tek elektronlu taneciklerin davranışını açıklayabiliyor. Bakın tek elektronlar için tamam ama daha çok elektron sahibi olan, yani daha çok elektronu olan taneciklerin davranışlarını açıklamakta tabii ki yetersiz kalıyor. Şimdi bunu beraber bir çizelim arkadaşlar. Normalde elektronun olduğu yer, yani bu temel hali. Hidrojenin zaten biliyorsunuz bir tane protonu var, bir tane de elektronu var bu şekilde. Temel hali bu. Absorpsiyon ne demekti? Absorbe etmek. Yani ona bir enerji veriliyor. O enerji alıyor arkadaşlar. Emiyor, yutuyor, absorbe ediyor. O zaman elektron ne oluyor? Bakın şöyle bir üst katman arkadaşlar ne yapıyor şöyle? Zıplıyor. Biz buna absorpsiyon diyoruz. Ancak kararsız. Bakın bu şuraya da yazalım şöyle bakın parantez içerisinde kararsız. Niye? Yüksek enerjili. Yüksek enerjili ve kararsız olan bu durumu devam ettiremiyor arkadaşlar. Elektron tekrar aşağı iniyor. Yukarıdan aşağı iniyor arkadaşlar tekrar. Ama yukarıya çıkarken aldığı enerjiye denk bir ne yapıyor şöyle? Işıma yapıyor arkadaşlar. İşte bu kime özel? Hidrojene özel. Hidrojenin elektronu ikinci katman, üçüncü katman, dördüncü katmana çıkıp tekrar oradan aşağıya üçe inebilir, dörtten ikiye inebilir, üçten bire inebilir vesaire. Bu enerji değişimlerinde arkadaşlar elektron sürekli yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı hareket ettikçe de farklı ışımalar yapıyor. İşte bu ışımalar arkadaşlar bir spektrum meydana getiriyor. Şimdi bir kere spektrum neydi bir hatırlayalım.
Beyaz ışık prizmadan geçtiği zaman bütün, bakın şurada mordan kırmızıya kadar değil mi? Ne diyorduk biz buna? Malım yastık mı diyorduk? Değil mi? Malım yastık. Mordan kırmızıya kadar bütün renkleri barındıran sürekli bir spektrum oluşturuyor. Yani mesela yağmurdan sonra havadaki su zerrecikleri prizma gibi davranıyor ve güneş ışınlarını arkadaşlar bu şekilde kırıyor. Ve güneş ışınlarını arkadaşlar bu şekilde kırdığı için de ne oluyor? Biliyorsunuz ne gibi davranıyor? Aynen buradaki prizma gibi davranıp sürekli spektrum meydana getiriyor. Burada bütün renkler var ve kesintisiz. Bakın sürekli spektrum arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi. Bütün renkler var ve dediğimiz gibi arkadaşlar bu kesintisiz, aralıksız. Ancak hidrojeni ısıtıp da bakın şurada hidrojeni ısıtıp da hidrojenden çıkan bu ışınları prizmadan geçirdiğimiz zaman belli renklerde çizgiler oluşuyor gördüğünüz gibi. O çizgiler hidrojene ait, hidrojene has arkadaşlar çizgiler. Hidrojenin yörüngeleri arasındaki enerji farkı kadar. Hani dedik ya az önce elektron dedik işte yukarı çıkıyor, aşağı iniyor, yukarı çıkıyor, aşağı iniyor neyse. O enerji seviyeleri arasındaki farka denk geliyor arkadaşlar. Hidrojenin bu yaydığı ışımalar. Aynı şekilde bakın eğer helyumla siz bu işlemi yaparsanız bu sefer farklı noktalarda çizgiler oluştuğunu gözlemliyorsunuz. Demirle yaparsanız farklı çizgiler oluştuğunu gözlemliyorsunuz. Demek ki bu spektrumlar arkadaşlar çizgi spektrumu, yayılma spektrumu, emisyon spektrumu dediğimiz bu spektrumlar o maddeye özel arkadaşlar, o madde için ayırt edicidir şeklinde ifade ediyoruz. Bir de absorpsiyon spektrumu var arkadaşlar. Bakın şurada hani beyaz ışık prizmaya geliyor dedik ya arkadaşlar. Mesela şu araya hidrojen gazını koyarsanız hidrojen gazından geçip de prizmaya ulaşırsa normalde bakın dikkat edin. Hani biz dümdüz hidrojeni ısıttığımız zaman oluşan spektrum vardı. Bu hidrojenin yayılma spektrumu ya da çizgi spektrumuydu. Bu sefer sürekli spektrum oluşuyor ama sürekli spektrumda arkadaşlar kendine ait bölgelerde karanlık çizgiler oluşturuyor. Yani kendine ait dalga boylarındaki ışınları oradan ne yapıyor? Absorbe ediyor. Bu da yine sorularda çıkabiliyor. Hidrojenin bu absorpsiyon spektrumu ile yayılma spektrumundaki çizgilerin yerleri aynıdır şeklinde ifade ediyoruz arkadaşlar. Önemli bakın, soğurma spektrumundaki siyah çizgiler yayılma spektrumundaki çizgilerle aynı bölgede oluşur diyor. Burada bakın kronolojik olarak da biz bunları zaten verdik. Yukarıdan aşağı arkadaşlar bu nedir? Dalton. Bu nedir? Bakın Thomson niye? İçerisinde artı eksi yükler var karışık. Bir çekirdek var arkadaşlar. Çekirdek varsa eğer nedir bu? Rutherford'tur. Elektronlar bakın belli yerlerde dönüyor. Çekirdek var belli yerlerde dönüyor. Bu da arkadaşlar nedir? Bohr'dur. Buradaki gibi bulutsu model ise ortaokulda da gördüğünüz arkadaşlar bu da modern atom teorisi diye geçiyor.
Şimdi çok güzel bir etkinliğimiz var. Pardon, bundan sonra. Buradaki görselleri eşleştirme de çok çıkacak. Bakın elektronlar yörüngelerde. Bu ne? Bohr. Artı eksi yükler var. Homojen dağılmış. Neydi arkadaşlar? Thomson değil mi? Burada gezegen modeli ya da çekirdek modeli dediğimiz arkadaşlar Rutherford. Bakın. Burada ise küre şeklinde verilmiş gördüğünüz gibi Dalton diyoruz. Neden yazamadım? Şöyle. Video çok uzayınca da arkadaşlar iyi olmuyor. Çok izlenmiyor. Onun için böyle biraz hızlı hızlı bitirmeye çalışıyoruz. Şurada yanlış mı yazdım? Dalton, Thomson, Rutherford, Bohr model. Çok güzel. Hemen bakın çok güzel bir etkinlik var. Eğer P D F indirip çıktısını alabilirseniz kendiniz çözün. Ya da arkadaşlar şöyle durdurup bir kere kendiniz çözün. Dalton'la ilgili olanlara D, Thomson'la ilgili olanlara T, Rutherford'la ilgili olanlara R, Bohr'la ilgili olanlara da B yazacağız beraber. Dediğim gibi şu an böyle durdurup arkadaşlar bunu yapabilirsiniz. Ben başlayayım. Atomun boşluklu yapıda olduğunu ilk söyleyen, boşluk dediğimiz zaman arkadaşlar bizim aklımıza kim geliyor? Rutherford geliyor. İçi dolu yüksüz küreler diyor. Bakın yük yoksa bunu ilk söyleyen kimdi arkadaşlar? Dalton'du. Çekirdekli model Rutherford. Üzümlü keke benzeten Thomson. Elektronlar çekirdek etrafında yörüngelerde. Bak yörünge deyince bizim aklımıza direkt kim gelecek? Bohr gelecek. Atomun kütlesinin elektronların kütlesi ihmal edilecek kadar küçük olduğu için pozitif yüklü tanecikler oluşturur. Bunu da kim söyledi arkadaşlar? Thomson söylüyordu. Değil mi? Rutherford diyordu ki atomun kütlesi proton sayısının yaklaşık iki katını diyordu. Atomun kütlesinin yüzde doksan dokuz nokta dokuzdan fazlası atomun merkezinde çekirdek adı verilen küçük bir bölgede toplanmıştır. Çekirdek diyen kimdi? Rutherford. Atomlar enerji alarak uyarılma falan filan kendi özünü. Bunu kim söyledi arkadaşlar? Bakın Bohr söylüyordu. Uyarılma dediğimiz şey zaten Bohr'un söylediği. Elementler bileşik oluştururken atomlar tam sayılarla ifade edilen sabit bir oranda birleşir. Zaten demiştik ki tek adamın bildiği şey bu gibi. Değil mi? Bunu kim söylemiş arkadaşlar? Dalton katlı oranlar kanunu söylemişti. Elektronlar enerji absorplayarak yüksek enerji düzeylerinden birine geçer. Uyarılmış hal denir. Uyarılma ne? Bohr. Pozitif ve negatif yüklü tanecikler atom içerisinde homojen olarak dağılmıştır diyen arkadaşlar kim? Thomson. Çekirdeğe yakın olan katmanların enerjisi düşük. Katman deyince yörünge deyince Bohr. Elektronlar belirli enerjilere sahip katmanlarda bulunur. Bu da kim tarafından söylenmiştir? Bohr tarafından. Ve bununla ilgili şöyle güzel bir testimiz var arkadaşlar. Bunu da bir sonraki videoda birlikte çözelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.